Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ve ehli beytihi ve zürriyatihi ecma'in. Elhamdülillahillezî hedâna lil İslam velhamdülillahillezî cealena min ümmeti Muhammedin Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kütibe aleykumul qitalu ve huve kurhun lekum ve asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun lekum ve asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrun lekum vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Sadakallahul azim. Ve an İbn Mes'ud radıyallahu anh kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kultu ya Resulallah eyyul a'mali ahabbu ilallahi teala? Kâle es-salatu ala vaktiha. Kultu thumme ey? Kâle birrul valideyn ila ahiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, kalplerimize iman nimetini bahşeden Yüce Rabbimize nihayetsiz hamdü senalar. Onun Habibi, alemlere rahmet, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Allah Celle Celaluhu cumamızı hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz son nefeslerimize kadar iman üzere, istikamet üzere, Rabbimiz Kur'an ve sünnet üzerine yaşamayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Değerli kardeşlerim, Rabbimize hamdü senalar olsun. Allah Celle Celaluhu bizleri bir cumaya daha eriştirdi. Rabbimiz cumanın feyzinden, bereketinden bizi mahrum eylemesin. Allah Celle Celaluhu bu mübarek cuma günü hürmetine ülkemize, İslam alemine selametler, bereketler ihsan eylesin.
Değerli kardeşlerim, bir ayet-i kerime okuduk. Ardından bir hadis-i şerif okuduk. İnşallah bunların izahını yapmaya çalışacağız. Bu hafta cihattan bahsedeceğiz biraz. Müslümanın mücadelesinden bahsedeceğiz. Yani İslam savaşa nasıl bakıyor, mücadeleye nasıl bakıyor? Yahut Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yirmi üç yıllık peygamberlik hayatı boyunca hangi mücadelelerde ve nasıl mücadelede bulundu, ondan bahsedeceğiz. Rabbimiz anlamayı ve amel etmeyi nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, tabi bu kavram öncelikle çok suistimal edilen bir kavram olmakla beraber, yani cihat dediğimiz kavram bazı gruplar, bazı işte terör örgütleri tarafından kullanıldığı için Müslümanlar bu kelimeleri yanlış anlıyorlar. Halbuki kardeşlerim, cihat dediğimiz zaman yani Allah yolunda savaşmak demektir. Allah yolunda mücadele etmek demektir. Ne ile? Gerek canınla, gerek malınla, işte gerek imkanlarınla, fiziki gücünle Allah için mücadele etmek demektir. Ama bugün IŞİD gibi veyahut buna benzer kendisini İslam kuruluşu diye adlandıran gruplar kardeşlerim ne yapıyorlar? Cihat ismi altında Müslümanları öldürüyorlar, Müslümanlara zarar veriyorlar. Şimdi kardeşlerim, bu hususta bizim yapmamız gereken mesele nedir? Bu tür kavramları kardeşlerim, biz bu tür kavramları, bu tür hususları Rabbimizin rızayı ilahisi üzerine kullanacağız. Yani bu cihat meselesi bilhassa mühim bir mesele, önemli bir mesele. Dolayısıyla kardeşlerim inşallah Rabbim bu meseleyi iyi anlamayı nasip eylesin. İyi amel edebilmeyi Rabbim nasip eylesin. Dedik ki bu cihat kavramını bazı gruplar kullandığı için mesela IŞİD diyor ki biz cihad ediyoruz, savaşıyoruz diyor. Dolayısıyla Müslümanlar aslında İslam'a ait olan kavramları bu sebepten dolayı ne yapıyoruz? İslam'a ait olan kavramları başka örgütler, gruplar kullandığı için biz kullanmaktan çekiniyoruz. Halbuki bunlar İslam kavramları. Mesela on beş Temmuz meselesinde ne yaşadık? Şimdi cemaat kelimesini kullandıkları için insanlar günümüzde cemaat demeye korkar olmuş. Halbuki cami de bir cami cemaati. Burada kardeşlerim, eğer elimizdeki kavramlara sahip çıkmazsak, elimizdeki kullandığımız kelimeler bile bakın elimizden alınıyor. Adam cemaat kelimesini kullandılar, hizmet kelimesini kullandılar. Şimdi hizmet demeye çekiniyoruz. Niye? Çünkü bu kavramı kirlettiler. Bu kelamı, bu sözü kirlettiler. Şu anki bahsetmiş olduğumuz mesele de, yani cihat meselesi de bu mevzulardan bir tanesi. Günümüzde bazı terör örgütleri cihat kavramını kullandığı için DAEŞ gibi, IŞİD gibi örgütler cihat kavramını kullandığı için Müslümanlar böyle kelimeleri duyunca böyle bir işte korku geliyor. Acaba bu kötü bir şey mi, iyi bir şey mi? Halbuki kardeşlerim, cihat kelimesi Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet kelimede geçen kelimedir.
Öncelikle kardeşlerim bu kelimenin mana olarak yani gayret etmek, bir işi yapabilmek, bir iş için mücadele etmek anlamında bu. Bu kötü bir kelime değil. Şimdi kardeşlerim bu kelimeyi kötü kullanan insanlar bu kelimeyi kötü kullanıyor diye biz bunun güzel tarafından vazgeçecek değiliz. Hani bir atasözü var ya, dalga ne kadar sert eserse essin martı denizden vazgeçmez. Şimdi martılara bakıyoruz, denizden hiç vazgeçmiyor. Fırtına da kopsa o denize yakın uçuyor, denize iniyor, işte suya giriyor, balık alıyor, çıkıyor. Hiçbir şekilde vazgeçmiyor. Biz de kardeşlerim İslami kelamlar ne kadar kötü yönde kullanılsa da biz bu kelamlara sahip çıkacağız. Kullanmaktan da korkmayacağız. Ya şimdi adam cemaat lafını kirletmiş. E ben niye cami cemaati deyince adam Allah Allah diyor. Hangi cemaatten? Ya cami cemaati bu illa bir cemaat değil. Dolayısıyla kardeşlerim bu tür meseleler günümüzde bunlar çok yaygın. Bizim sahip olduğumuz kelamlara sahiplik kavramına bu birçok kavram var. Kötü insanlar tarafından yahut örgütler tarafından, gruplar tarafından kullanılan birçok kelam var. Bu kelamlar kötüye kullanıldığı için günümüzde biz de bunları kullanmaktan çekiniyoruz. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de dediğimiz gibi cihat kelimesinde birçok ayetten bahsediyor. Cihat kavram olarak ne? Savaşmak, mücadele etmek anlamında. Peki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kardeşlerim, bakıyoruz Resulullah Efendimiz yirmi üç yıl peygamberlik yapmıştır. Kaç yaşında peygamberlik gelmişti peygamberimize? kırk yaşında. Kaç yaşında vefat etti? altmış üç yaşında vefat etti. yirmi üç yıl mücadele etti peygamberimiz. Ve yirmi üç yıl birçok savaşa fiziken, bedenen katıldı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Mücadele etti. İşte buna kardeşlerim Allah yolunda cihad etmek diyoruz. Allah yolunda savaşmak diyoruz. Şimdi mesela bir ayet-i kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu buyuruyor ki Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Sizi ateşten koruyacak ameller söyleyeyim mi? Cehennemden kurtaracak, ateşten koruyacak ameller söyleyeyim. Nedir bunlar kardeşlerim? Birincisi tu'minune billahi ve rasulihi, Allah'a ve peygambere iman. Cehennemden kurtaracak ikinci ameli söylüyorum. Ve tucahidune fi sebilillah. Allah yolunda cihad etmek. Değerli kardeşlerim, bu günümüzde evet savaşarak cihat yok. Ama bugün ilimle cihat var. Bugün mal ile cihat var. Bugün nefsimiz ile cihadımız, savaşımız devam ediyor. Ve ölene kadar da devam edecek. Çünkü daha evvelki sohbetlerimizde de ne demiştik? Şeytan bizimle yaptığı mücadeleyi bırakmak istemiyor.
Son nefese kadar imanımızı alana kadar şeytan bizimle mücadele edecek. Biz de kardeşlerim son nefesimizi şeytana teslim etmemek, imanımızı teslim etmemek için biz de mücadele edeceğiz. İşte bunun yollarından bir tanesi nedir kardeşlerim? Allah yolunda cihad etmek. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim, sahabelerden birisi sordu. Eyyül a'mali eftalu ilallah. Ey Allah'ın Resulü, Allah katında en çok mükafatı olan amel hangisidir? Bakın çok açık bir hadis-i şerif. Ya Resulallah, Allah katında mükafatı en çok fazla olan amel hangisidir? Birincisi Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam buyurdu ki Es-salatu ala vaktiha. Vaktinde kılınan namazdır. En başta Allah'ın en sevdiği amel vaktinde yerine getirilen, kılınan ezandan hemen sonra kılınan namazdır. Fazilet bakımından en sevap bu. Derece bakımından en sevap olanı bu. Hangisi en makbul olanı? Cemaatle kılmak. Eğer cemaatle kılmaya imkan bulamadığımız yerde yine vaktinde kılmak için hemen namazı eda edebilmek. Peygamberimizin aleyhissalatü vesselamın ilk cevabı bu. Allah'ın en çok sevdiği birinci amel namazı vaktinde kılabilmektir kardeşler. Peki ikincisi nedir? Dediler ki ya Resulullah, Allah yolunda, Allah katında mükafatı çok olan amellerden ikincisi nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki birrul valideyn, anne babaya iyilik yapmaktır. İkincisi bu. Şimdi kardeşlerim bakın birincisinde namaz dedi. İkinci sıraya anne babaya iyilik yapmayı koydu Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Nedir bu? Allah'ın en çok sevdiği amellerden ikincisidir. Birincisi zamanında kılınan namaz, ikincisi anne babaya iyilik yapmak. Yine Peygamberimize sordular. Sümme ey ya Resulallah, ondan sonra hangisi Allah katında daha mükafatlıdır? Yani birincisi vaktinde kılınan namaz dediniz. İkincisi anne babaya iyilik. Üçüncüsü nedir ya Resulallah? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki kardeşlerim, El cihadu fi sebilillah. Allah yolunda cihad etmektir. Yani savaşmaktır. Şimdi mesela kardeşlerim askerlerimiz yapıyorlar elhamdülillah. Değil mi? Sınırda mücadele ediyorlar. Teröristlerle mücadele ediyor. IŞİD'le mücadele ediyor. İçimizdeki hainlerle mücadele ediyor. Her tarafta askerimiz, polisimiz mücadele içerisinde. Eğer asker ve polisin niyeti birincisi din ise, ikincisi bu vatana hain eller ve emeller ulaşmasın ise, işte Allah yolunda cihadın en faziletlisi budur.
Fiziken mücadele etmek. Değerli kardeşlerim, sahabelerin tamamı, bakın arasından ayıklamıyoruz. Zaten öyle bir hadde de sahip değiliz. Sahabeler Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında durup, Peygamberimiz bir savaş için toplantı yaptığında veyahut işte bir mücadele için çağrıda bulunduğunda Peygamberimiz daha konuşmadan ya Resulallah karşımızda metrelerce derinliğinde deniz de olsa bize o denizin üzerine yürüyün deseniz vallahi hiç gözümüzü kırpmayız dediler. Sen yeter ki bizi Allah yoluna götür, yeter ki savaşa götür. Senin için, Rabbimiz için canımızı feda ederiz ya Resulallah. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Allah yolunda canlarını vermek için sahabeler böyle sıraya giriyorlardı. Ve birçoğu da kardeşlerim bu mücadele içerisinde şehit oldular. Zaten şehitliğin en üstünü de Allah yolunda savaşırken can vermektir. E bunun yanında hocam başka nasıl şehitliğe ulaşılabilir? Peygamber Efendimiz buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, bir insan namazını kılsa, ibadetini etse, kalbinde böyle sürekli şehit olma arzusu varsa o insan yatağında ölse bile Allah onu şehitlik makamına ulaştırır. Yeter ki istek olsun. Kalbimizde böyle şehitliğe karşı bir arzu olsun. Ama kardeşlerim tabi diyelim ki mesela askerlerimizin bazıları uçak kazası geçiriyor, bazısı işte silahla bir kaza oluyor, bazısı araba devriliyor, kaza oluyor. Ama bunlardan hangisi faziletli? Savaşan, savaşarak canını veren şehidin makamının üstünde peygamberlik makamı vardır. Peygamberimizin bir alt makamı şehitlik makamıdır. O kadar yüksek bir makamdır ki işte bunun için kardeşlerim İslam, Kur'an bize ömür boyu bir mücadele emrediyor. Cihad edeceksiniz. Ve kardeşlerim tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani bunları bize anlatırken biliyorsunuz İslam'ın ilk şehitlerinden bahsederiz. İslam'ın ilk hanımlardan şehit kimdir kardeşlerim? Var mı söyleyecek olan? Sümeyye. Sümeyye annemiz değil mi? Şimdi Sümeyye annemiz Peygamberimizin sözlerini duymuş. Kalbine o kadar çok iman nakşetmiş ki Peygamberimiz onlara şu an açıktan İslam'ı konuşmayın, açıktan insanların yanında namazı konuşmayın demesine rağmen böyle kadın başına, biliyorsunuz bir kadın erkek gibi olamaz. Hani kadınları har, hor hakir gördüğüm için demiyorum. Bir kadın erkek gibi olamaz, güçlü olamaz, iradeli olamaz. Ki o zaman da hiç olamazdı zaten. Çünkü o zaman kadınlara hiç değer vermiyorlardı. Kadınları pazarda satıyorlardı, kız çocuklarını gömüyorlardı. Sümeyye annemiz dayanamıyor, böyle içi içine sığmıyor. Kabe'nin önünde elini kaldırıp bağırarak La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyor. Hemen etrafına müşrikler toplanıyor. Diyor ki ey Sümeyye, sen kadınsın, biz size değer vermeyiz. Yani değer vermiyorlar zaten. Sen neyine güveniyorsun ya? Seni parça parça ederiz burada. Neyine güveniyorsun sen?
Kardeşlerim, keşke o günün Sümeyye annesinde o yürek, o cesaret bugünkü hanımlarımızda da olsa. Kardeşlerim, erkekler sadece mücadele etmeyecek. Hanımlar da Allah yolunda mücadele edecek. Eşlerimiz de edecek, kızlarımız da edecek. Bakın Sümeyye annemiz tek başınaydı ya. Parça parça ettiler. Sen kime güveniyorsun dediklerinde ben alemin sahibi Allah'a güveniyorum dedi. Siz kime güveniyorsunuz? Ben Allah'a güveniyorum. Gücü kuvveti Allah'tan alıyorum ben. Aldılar kardeşlerim, bir deveye bu taraftan, bir deveye diğer taraftan ellerini deveye bağladılar, ayaklarını başka bir deveye, develeri ters tarafa yürüttüler, koşturdular. Bedenini, bedenini ortadan ikiye ayırdılar. Neyden sebep? Mücadeleci bir ruha sahip olduğu için. Ama İslam'ın, bakın İslam tarihinin ilk kadın şehididir Sümeyye annemiz. Hanımlardan ilk şehit olandır. Kardeşlerim, isminizi bahsettirecekseniz Allah yolundaki mücadeleyle adınızı insanlara duyurun. Belki paranızla, malınızla, mülkünüzle duyurduğunuz isim ebedi olarak kalmayabilir. Bakın beldemizde mesela Nasrettin hocamız var, değil mi? Kaç sene olmuş vefat edeli. Niye biz onu konuşuyoruz? Orada o kadar mezarlık var. Mesela biz bayağı o eski bir mezarlık olduğu için çok gezdik, baktık. yedi yüzlü yıllara ait mezar taşları var. sekiz yüzlü yıllara ait mezar taşları var. Ne için Nasrettin Hoca konuşuluyor? İşte İslam'a hizmet ettiği için konuşuluyor. İslam'a hizmet ettiği için tanınıyor. Hani orada ne zenginler yatıyor değil mi? Ne mal mülk sahipleri yatıyor. Belki de devlette vazife yapmış, başkandır bilmem nedir. Hangisi tanınıyor, biliniyor? Mezar taşları silinmiş, unutulmuş bile. Ama Allah için mücadele ederseniz unutulmazsınız. Ya hocam unutulsam da unutulmasam da ne faydası var bana? Faydası kabrine gelip Allah razı olsun, sen İslam için mücadele ettin, senin için bir Yasin okuyayım. İşte bundan daha büyük fayda ne olabilir kardeşler? Dolayısıyla İslam için son nefese kadar bütün Müslümanlar mücadele etmelidir. Bakın sadece din hocanın dini değil. Ha, hoca yapıyor. Hayır kardeşim, sen Müslüman değil misin? Evet, namaz kılmıyorsun. Sen de bu dinden sorumlusun. Kaçamazsın bir yere. Bu kadar insan İslam'la mücadele ederken sen de safını belli etmek zorundasın. İşte kardeşlerim, cihadın kavramı bu. Peygamberimizin ifade ettiği Allah yolunda cihat budur. İslam için mücadele edebilmek. Tabi günümüzde kardeşlerim bunu kısım kısım ayırabiliriz. Mesela nefse karşı bir cihadımız olabilir. Nefsimize karşı ilim ile cihad edebiliriz. Mal ile cihad edebiliriz. En faziletli olanı da savaşarak cihad edebiliriz. Peki Müslüman nefsiyle nasıl cihad eder? Kardeşlerim nasıl mücadele eder? Şimdi nefsimiz innen nefse le emmâratun bissu. Rabbimiz buyuruyor ki Celle Celaluhu, muhakkak ki emmare nefis hep kötülüğü emreder.
Şimdi nefis dediğimiz şey nedir? Şeytan ve nefis ayrı şeylerdir. Şeytan Rabbimizin kıyamete kadar mühlet verdiği ve kıyamete kadar insanlara kötülüğü isteyen, kötülüğü emreden, Allah'ın sonunda da ateşe atacağı bir mahluktur şeytan. Nefis nedir kardeşlerim? Nefis bizimle beraber doğuyor, kişi şahsi olarak benimle beraber ölüyor. Bazı hadislerde iki kaşının ortasında olduğu söylenir. Bazı farklı rivayetlerde var kardeşlerim. Nefis hep bizimle beraber. Mesela örnek veriyorum. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan ayı geldiğinde göklerin kapıları açılır, cehennemin kapısı kapatılır, cennetin kapısı açılır ve suffiratiş şeyatin, şeytanlar da zincire vurulur diyor Peygamberimiz. Peki şeytan zincire vurulduğu halde Ramazan ayında bir insan nasıl kötülük yapıyor? İşte burada nefis devreye giriyor. Nefis seni bırakmayacak. Şeytan olmasa da nefsin var. Nefis bizden bir parça. Senin neye karşı hassas olduğunu biliyor. Yemeğe mi, işte cinselliğe mi, isteğe mi, arzuya mı, dünyaya mı, araba mı, eve mi? Neye karşı meylin olduğunu nefis çok iyi biliyor. Onun için seni bu yolda kullanıyor. Değerli kardeşlerim, tabii nefis mi şeytan mı deseniz elbet şeytan biraz ağır basar. Ancak şeytan sürekli bazen bizimle mücadele etmez. Onun bıraktığı yerde nefis bizimle mücadele eder. Değerli kardeşlerim, Selahaddin Eyyubi Kaddesallahu sirrahu, Kudüs'ün fatihi, bir gün cuma hutbesi irad ederken böyle bir delikanlı ayağa kalkıyor. Diyor ki ey Selahaddin Eyyubi, Kudüs işgal altındayken yani ne konuşuyorsun? Bize cihadı emret, savaşı emret ki toplanalım, Kudüs'ü alalım geri diyor. Selahaddin Eyyubi rahmetullahi aleyh hutbesini bozmadan devam ediyor. Hutbe bitiyor. Tabi ertesi gün sabah namazında diyor ki o dün cuma hutbesinde ey Selahaddin Eyyubi bırak konuşmayı, savaşı emret, cihadı emret, Kudüs'e gidelim diyen delikanlı nerede? Efendim sabah namazına gelmemiş diyorlar. Ona deyin ki önce nefsiyle mücadele etsin. Önce nefsiyle bir mücadele etsin, nefsini bir çiğnesin, ondan sonra Kudüs için savaş istesin. Değerli Müslümanlar, cihadın fazilet bakımından en üstün olanlarından birisi nefsimizle mücadele etmek. Şu ahir zamanda var ya, nefisle mücadele etmek kolay bir iş değildir. Allah'ın razı olduğu ve razı olmadığı nefislerden bahsediyor Kur'an-ı Kerim. Ve nefsin mertebeleri de Kur'an-ı Kerim'de farklı farklı nefsin mertebelerini, en aşağısı az önce ifade ettiğim innen nefse le emmâratun, emmare nefis sürekli kötülük istiyor.
Eğer senin kalbinde sürekli kötülüğe karşı bir meyil varsa, sürekli kötülük yapmak istiyorsan, sürekli Allah'ın razı olmadığı şeylerle kalbin meşgulse, bil ki sen daha nefsin birinci derecesindesin. Daha birinci basamaktasın. Bu basamakları yukarıya çıkabilmek için neye ihtiyacın var? Tabii ki namaz olmazsa olmaz. Bununla beraber Allah'ın zikrine ihtiyacın var. Şu kalbi o nefsin kötülüklerinden arındırmak için en başta isteyeceğimiz meselelerden bir tanesi kardeşim. Nedir bu? Allah'ı çokça zikredebilmek. Çünkü birçok ayette mesela Rabbimiz münafıklardan bahsediyor. Münafıklar Allah'a ihanet ettiler. Ve izâ kâmû ilâ salâti kâmû küsâlâ. Namaza kalktıklarında tembel tembel kalkarlar. Ondan sonra devamında ve lâ yezkurûnallâhe illâ qalîlâ. Allah'ı az zikrederler diyor. Yani münafıklar Allah'ı az zikrederler. Şimdi Rabbimiz münafıkları anlatırken kendisini az zikrediğini Allah beyan ediyor. Demek ki kardeşlerim biz ne yapacağız? Münafıkların derecesine, safına düşmememiz için Allah'ı çokça zikretmemiz lazım ki bu da nefsimizle en büyük mücadelelerden birisidir. Bakın bazı insanlar vardır. Adama desen ki şurada bir kamyon taş var. O taşı aşağı boşalt desen taşır. Ama şurada otur bin defa Allah zikri çek desen adam zorlanır. Oturup bin defa zikir çekmek ona çok ağır gelir. Niye kardeşlerim? Çünkü kalp hep haramla meşgul olursa, hep Allah'ın istemediği şeylerle meşgul olursa o kalbin içerisine Allah'ın zikri girmez. Girse de kolay kolay girmez. Ama peki hocam o zaman biz ne yapalım? Zikrettiğimizde daralıyorsak, bunalıyorsak bırakalım mı? Hayır. Allah dostlarından birisi ne buyuruyor? Bir gün elin zikreder, tesbih çekerken Allah Allah diye elin zikreder. Bir günde gelir kalbin zikreder. Ama acele etmeyeceksin. Kardeşlerim, Rabbimiz Celle Celaluhu Fecir suresinde, bakın az önce kötü nefisten bahsettim. Dedi ki nefsin mertebeleri var, makamları var. Bir de Allah'ın razı olduğu nefisler var. Ya eyyetuhen nefsul mutmainne. Nefsi mutmainne diyor Kur'an buna. Yani zirveye ulaşmış bir nefis. Kemale ermiş bir nefis. Tamamlanmış bir nefis. İrci'i ila rabbiki radiyeten merdiye. Rabbimiz diyecek ki ey nefis, Rabbine dön. Mutmainne olan nefis. Allah senden razı, sen de Allah'tan razı olduğun halde. Fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Ey ibadet eden kullarım, cennetime girin diyecek Allah. Hangi nefis için? Mutmaine, yani Allah'ın rızasına kavuşmuş olan nefis için. E peki bu nefis kardeşlerim hep haramların içerisindeyse, hep onun isteklerine göre yaşıyorsak biz eğer, nasıl Allah bu nefisten razı olacak? Onun için kardeşlerim işte bu cihadın kısımlarından bahsettiğimizde nefis, nefse karşı cihat çok önemli. Mesela şimdi namaz kılıyoruz burada değil mi?
İmamın namaz kıldırdığı yere ne deniliyor? Mihrap deniliyor. Mihrabın Türkçe anlamı savaş alanı demektir. Mücadele alanı. Yani biz burada bile hepimiz namaza durduğumuzda yine şeytanla mücadele ediyoruz. Nefsimizle mücadele ediyoruz kardeşler. E bir de ne var? İlim ile cihat var. Günümüzde en çok yapmamız gereken cihatlardan birisidir bu. İlim sahibi insan, ilim sahibi olmayan insanlardan üstündür. Rabbimiz Celle Celaluhu'nun Kur'an-ı Kerim'de ifade ettiği gibi bilenlerle bilmeyen hiç eşit olur mu? Mümkün değil. Bilen adam, adam ömrünü ilme vermiş, hafızlık yapmış, Kur'an'ı ezberlemiş. E bilmeyen adam veyahut bu adam Allah katında aynı dereceye sahip olabilir mi? Mümkün değil. Onun için kardeşlerim zamanımızda yapacağımız en büyük mücadelelerden bir tanesi de bu. Cihadın mertebelerini söylüyoruz ya. İlim ile cihad etmek. E bu ilim ile cihad edebilmek için önce bu ilmi talep eden bir kimse olmamız lazım. Bakın elhamdülillah birçok camimiz var. Neredeyse artık her mahallede iki tane üç tane camimiz var. Hocalarımız var, medreselerimiz var, Kur'an kurslarımız var. Niçin ilim öğrenmek için mücadele etmiyoruz? Kaç tanemiz ya ben işten çıkınca Kur'an okumaya gideyim, öğreneyim diyor. Ama daha işten çıkmadan akşam izleyeceğimiz filmin provasını yapıyoruz. Saatini bekliyoruz, kolluyoruz. Hatta diyoruz ki akşam izleyemezsem yarın da internetten izlerim diyoruz. Kaç tanemiz Allah'ın dini için, Rabbimizin kitabı için böyle mücadele ediyoruz? Ben işten çıkınca bir yarım saat Kur'an öğreneyim. Bir film saati kadar bile değil ya. Biz hep söylüyoruz bakın kardeşlerim buradayız. İlim öğrenmek isteyen gelsin, Kur'an öğrenmek isteyen gelsin. Her tarafta Kur'an kurslarımız var, medreselerimiz var, camilerimiz var. Niçin geri duruyoruz ilim öğrenmekten? Eğer ilimle mücadele etmek istiyorsanız, ilminizle cihad etmek istiyorsanız önce onu öğrenmeniz lazım. Ve öğrendiklerimizle ne yapacağız? Öğrenmek yeter mi? Bilmek mesele değil, asıl uygulamak mesele. Yani bildiğimizi hayatımızda yapmak. E şimdi ben size anlatsam, burada anlatsam, camiden çıktığım vakit anlattıklarımı yapmasam, ya hoca anlatıyor ama kendisi yapmıyor diyeceksiniz. Önce bildiğimizi yapacağız ve bu bildiklerimiz için kardeşlerim, bu bildiklerimizle ilmimiz ile mücadele edeceğiz. Ne dedik? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yirmi üç yıl peygamberlik yaptı ve yirmi üç yıl boyunca Resulullah mücadele etti aleyhissalatü vesselam. Hiç durmadı. Emekliliği yok, ne bileyim şey, ben kenara çekileyim, torunlarımla çoluk, onun torunu yok muydu? Onun çocuğu yok muydu? Yok muydu onun damadı, evladı, akrabaları? Hep bizim için mücadele etti. Dolayısıyla kardeşlerim biz Allah yolunda cihad ettiğimiz müddetçe kıymetli sayılırız. Allah yolunda cihad ettiğimiz müddetçe derecemiz artacak ve makamımız yükselecektir inşallah. Ve başa toparlayarak bitiriyorum. Bu kelime kardeşlerim, tekrar söylüyorum. Günümüzde birçok işte terör örgütleri tarafından kullanılıyor cihat kelimesi. Halbuki bu İslam'ın kavramından bir parçadır. Müslüman bu kavrama, bu kelama, bu söze uzak değildir. Cihat bizim ruhumuzda olmalıdır. Müslümanız, Türk milletiyiz veya Kürttür, Laz'dır fark etmez. Müslüman adam cihat ruhuna sahip olacak. Savaş mı? Devletim için canımı veririm diyecek. Toprağım için, dinim için canımı veririm diyecek. Yani sadece kardeşlerim kendi köşemize, kenarımıza çekilmiş, kendi halinde bir Müslüman olmayacağız. Mücadeleci bir ruha sahip olmamız lazım. Ne zamana kadar? Ölüm gelinceye kadar. Eğer mücadeleyi bırakırsak buraları kaybederiz, topraklarımızı. Eğer mücadeleyi bırakırsak dinimizi kaybederiz. Bundan daha ötesi yok. Rabbimiz Celle Celaluhu en başta kendi rızası üzerine ve ardından milletimiz için, insanlarımız için mücadele etmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Cumamız hayırlara ve bereketlere vesile olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.